Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Junos konusunu işliyor olacağız. Öncelikle Junos nedir? Buradan başlayabiliriz. Junos aslında Juniper Operation System'in kısaltılmıştır arkadaşlar ve tüm Juniper Networks tarafında, tüm Juniper cihazlarında bu işletim sistemi kullanılır. Açık kaynaklı işletim sistemleri üzerine inşa edilmiştir. Modüler bir yapısı olduğundan bölümler birbirinden etkilenmez. Zaten görselde görmüş olduğunuz üzere modüler bir yapısı mevcuttur. Zaten Junos'un ön plana çıkmasındaki en büyük sebeplerden bir tanesi de budur. Nedir peki bu modüler sistem? Modüler sistem bu Junos işletim sistemi içerisinde birden fazla modüller ve bu modüllerin görevleri bulunuyor. Görselde görmüş olduğunuz üzere protokol, interface, şasi, SNMP gibi çeşitli konularda birçok modüler yapı bulunuyor. Bu modüler yapının önemi, herhangi bir modüler yapıda bir problem olduğunda diğer modülleri etkilemediği için çalışmaya devam etmekte ve herhangi bir diğer servislerde, diğer modüllerde bir kesintiye uğratmamaktadır. Ve bundan dolayı da çok avantajlı bir duruma geçmektedir. Zaten Juniper Networks ürünleri tüm cihazlarda kullanılıyor demiştik. Ayrıca özelliklerini bir dizi ayrı olarak sunduğundan yönetim yükünü de hafifletir. Junos tasarımı sayesinde tüm platformlarda sorunsuz ve hızlı bir şekilde çalışmaktadır arkadaşlar. Burada ayrıca değindiğim ve bilmemiz gereken bir diğer konu bu Junos yazılım bilgisi. Burada Junos yani Juniper cihazlarımızda bir güncelleme işlemi yapmak istediğimizde karşımıza bu Junos tarafında çeşitli isimlerde güncelleme dosyalarını görüyor olacağız. Burada bahsetmiş olduğum 3 tane farklı durum var. Öncelikle tekli sürüm dediğimiz bir dizi tutarlı sabit sürümdür. Örnek veriyorum 14.2, 15.1, 16.1 diye bu böyle gider. Genelde çiftli rakam ve sonrasında tekli bir rakamla sıralama bu şekilde devam eder. R ve F sürümü var. Burası önemli. Burada R bizim releases yani bakım sürümü, F ise feature özellik hız sürümü anlamına gelir. Bir öncekinde görmüş olduğumuz üzere tekli sürümde sadece rakamlar gelirken artık rakamların sonuna bir harf ve bir rakam daha ekleniyor. Bu ne anlama geliyor? Örnek veriyorum. Altta örnek olarak yazmışım. 15.1 R1 diye geçmiş. Yani 15.1'in bakım sürümü olarak bir ilk sürümü anlamına geliyor. Sonrasında örnek veriyorum 15.1 R2 oluyor. Bu ikinci bakım sürümü. İşte bu F olursa özellikle hız sürümü oluyor vesaire. Dosya isimleri bu şekilde ilerliyor. Zaten Juniper sitesinden de baktığınız zaman sizi ilgili sürüme yönlendiriyor arkadaşlar. İlk sürümü dediğimiz Juniper Network Cihazlarında bizim firewall olarak kullanmış olduğumuz SLX cihazlarımızda kullanılan sürüm adları diyebiliriz. Bu adda gene örnek olarak yazdığım gibi işte ne R ne F hiçbirisi kullanılmadan sadece 12 1x 45 işte 46 bu şekilde sürümleri devam etmektedir. Burada en önemli konulardan bir tanesi bu Junos işletim sistemlerinde iç yapısı ve bu yapısının nasıl çalıştığını gerçekten bilmemiz gerekiyor ki troubleshooting tarafında, yani sorun çözme tarafında da buna birçok alanda ihtiyaç duyacağız. Çünkü bir işletim sisteminin nasıl çalıştığını biz bilmeden herhangi bir problem anında ona müdahale edemeyiz. Öncelikle onun nasıl çalıştığını bilmeliyiz. Burada Junos'un bir Route Engine tarafı, bir de Packet Forwarding Engine tarafı bulunuyor. Bu nedir peki? Route Engine dediğimiz aslında bizim Junos tarafında, Juniper tarafında Route Engine buranın beynidir arkadaşlar. Yani tüm her şey burada işlenir. Her şey burada yapılır. Packet Forwarding Engine ise Route Engine'in yapmış olduğu ve kendisinde tutmuş olduğu mesela routing tablosunu alarak, yani Route Engine bir yönlendirme tablosunu Packet Forwarding Engine kısmına paylaşarak trafiği iletmesini sağlar. Burada Packet Forwarding Engine'ın tek yaptığı şey paketleri iletmek oluyor. Burada da zaten ek bilgi olarak işte bizim cihazımızın beynidir demiştik. Bu kısımda da tüm route tabloları ve çalışan protokollere bağlı tablolar bulunur. Ayrıca işletim sistemi de burada çalışır. Packet Forwarding Engine kısmı ise paketleri hızlı bir şekilde iletmekle görevlidir. Route Engine kadar geniş bir görevi yoktur. Bunu da söylemiştik ve Route Engine ve Packet Forwarding Engine kısımları beraber senkronize çalışır. İki bölümden oluşmalarındaki sebep ise düşük CPU kullanımı ve hızlı işlem sağlamak amacıyladır. Bu yüzden de 1998'den bu tarihe piyasada fazlaca yer edinmiştir. Zaten Junos'un bu modüler sistemi olduğu gibi burada da çalışma sistemi tamamen onun stabil ve hızlı çalışmasına yönelik olarak tasarlanmıştır. Burada Route Engine kısmı yönlendirme tabloların ve işletim sisteminin bulunduğu kısım. Bu kısımda yönlendirme tablolarının güncellenmesi, bakımı gibi işlemler yapılır. Üzerinde barındırmış olduğu yönlendirme tablosu altında çalışan Packet Forwarding Engine kısmına iletir demiştik. Packet Forwarding Engine'de ekstra bahsetmek istediğim konu var burada. Burada üzerinden geçen trafiği Route Engine tarafında kendine iletilen route tablosuna göre yönlendirir demiştik zaten. Ayrıca Packet Forwarding Engine üzerinde Stateless Firewall yani QoS çalışabilir. Böylece trafiği sınırlandırma, filtreleme gibi işlemleri burada yapabilmektedir. İstisnai diğer bir durum ise üzerinden geçen trans trafiği yönlendirir. Fakat exception trafiği route engine sorduktan sonra yönlendirir. OSPF, BGP gibi değişkenlik gösteren route tabloları ile ilgili trafikleri de exception trafik dediğimiz kısmı kaplıyor. Juniper cihazlarımız peki nelerdir bizim? Ne gibi cihazları biz yönetiyoruz? Ne gibi cihazlara biz müdahale ediyoruz? Bu kısma bakalım. Şimdi burada Juniper X serisi diye bir serimiz var. Burada bu X serisi dediğimiz şey bizim aslında switchlerimiz. Bu switchlerimiz genelde port kapasitelerine göre cihazdan cihaza veya ihtiyacımıza göre değişiklik göstermektedir. Şimdi güncel yapıya göre, yani Leaf Spine yapısına göre artık bu X serisi cihazların yerine biraz daha QFX cihazları almıştır. Burada da zaten QFX cihazları görebilirsiniz. QFX cihazları da switch olarak geçmektedir. Daha demin bahsetmiş olduğum gibi X serisi ile QFX serisini ayıran en büyük özelliklerden bir tanesi QFX serisi Leaf Spine tarafında hem Leaf tarafında hem Spine tarafında çalışmaktadır. X serisi cihazlarımız ise biraz daha bizim access switchlerimiz gibi görebiliriz. Yani access tarafında daha çok toplayıcı tarafında çalışır. Ama QFX serisi daha güçlü, donanım olarak da daha iyi, port kapasitesi olarak da daha üst kapasiteleri bulunan, yani X serisinde genelde RJ40 yani 45 portları olan cihazlar olsa da QFX serisinde artık bu 40G portlara, işte 100G portlara çıkabilmektedir. Bu yüzden de zaten hem Leaf hem Spine tarafında bu cihazlarımız kabinlerde yerini alabilmektedir arkadaşlar. Juniper MX serisi ise bizim routerlarımızdır. Yüksek kapasite ve yüksek trafik yönlendirme özellikleriyle beraber port kapasiteleriyle de değişiklik gösterebilmektedir. MX204, MX20960 gibi birçok çeşitli güncel modelleri bulunmaktadır. Juniper SRX serisi ise bizim firewall'larımızdır. Tüm firewall cihazlarımıza biz SRX diyoruz. Bunlar da aynı şekilde sonlarındaki rakam değişse de SRX, örnek veriyorum SRX 350 gibi birçok modeli bulunuyor. Bu da tabii ki de bizim ihtiyaç ve kapasitemize göre, ihtiyaçlarımıza göre değişkenlik göstermektedir arkadaşlar. Öncelikle beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki konumuz olan Junos CLI konusuna başlayacağız ve bu Junos CLI kısmında artık uygulamalı olarak devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.